Evet, evet arkadaşlar, şimdi attribute metodunu göreceğiz jQuery'de. Ee, bunu neden slide'la anlatma gereği duydum? Çünkü biraz e, karışık, birden fazla kullanım yolu var arkadaşlar. Şimdi e, bunda bakın şu şekilde bir kullanım yapabiliyoruz. Daha sonra vereceğimiz attribute'ü verebiliyoruz ve bunun değerini verebiliyoruz. Mesela örneğin bir imajın width'ine ben beş yüz piksel ataması yapmak istiyorsam e, buraya geliyorum, width yazıyorum. Width attribute'üne beş yüz piksel atamasını yapıyorum. Veya işte selector'dan sonra attribute yazıp bir function çağırarak da e, bu işlemi yapabiliyoruz. E, veya birden fazla atama işlemini de yapabiliyoruz attribute metodunda. E, bunların hepsini e, dersimizde göreceğiz arkadaşlar. Visual Studio'mu açıyorum. Şimdi attribute metodunun, evet, bunun kullanımında arkadaşlar, eğer bu e, attribute size bir değer dönüyor ise, şimdi dönüyorsa burada ilk olarak eşleştiği elementi alıyor. Eğer siz bu metot ile e, bir değere atama yapıyorsanız, yani set işlemi yapıyorsanız burada e, birden fazla elemente atama yapabiliyorsunuz. Bunların hepsini, örneklerini göreceğiz. Şimdi ilk örneğimizi yapalım. E, benim bakın burada bir imaj klasörüm var. E, sizde yoksa bunu nasıl eklersiniz arkadaşlar? Şöyle sağ tıklayıp e, add deyip şurada folder ekleyebilirsiniz. Aynı işlemi yaptıktan sonra e, herhangi bir resmi kontrol C ile kopyalayıp daha sonra bu klasöre şu şekilde gelip kontrol V dediğinizde bu klasörün içerisine e, imajınız yüklenmiş olur. Şimdi ben bu imajı kullanacağım projemde. E, üstüne tıkladım ve çekiyorum. Body'nin içerisinde artık bu imajım var. Şimdi buna bir genişlik ve yükseklik değeri vereceğim. Daha sonra jQuery'nin attribute metoduyla bunu değiştireceğiz arkadaşlar. Şimdi ilk olarak default bir genişlik değeri veriyorum. Ne olsun bu? iki yüz seksen dört piksel olsun genişliği. Ve daha sonra yükseklik değeri vereceğim. Bunun height'ı da örneğin iki yüz yirmi piksel kadar olsun. Kaydettim. E, projemizi bir çalıştıralım.
Evet, çalışmasını bekliyoruz. Bakın şu şekilde bir görüntüm var. Şimdi bunun hemen altına bir buton koyacağım. Ve bu butona tıkladığımda e, bunun width'ini ve height'ını değiştireceğim. Bu altta bir yerde kalsın. Geliyorum buraya. Buton diyorum, tab'a bastım. Şimdi bu butonun içerisine e, bir isim gireceğiz. Örneğin ne diyelim? E, geniş, genişliği ve yüksekliği değiştir diyelim. Bakalım butonumuz gelmiş mi? Evet, altına gelmesini istiyorum. Altına gelmesini istediğim için şöyle bir şey yapabilirim style'ın içerisine. I M G diyorum. Display block dediğim anda bu işi çözecektir. Gördüğünüz gibi hemen altına almış olduk. Şimdi buna tıkladığımda bunu değişecek. Bu işlemi yapacağız. Bakın zaten size söylerken algoritmasını çiziyorum. Tıkladığımda diyorum. O zaman butonun click eventini kullanacağız. O halde scriptlerin arasına gelip document ready metodunun içerisinde document ready metodunun içerisinde bir function tanımlama işlemi yapıyorum. Function dedim ve süslü parantezlerimi açıp kapatıyorum. En çok karıştırılan yer burası arkadaşlar. Document ready yazarken çok karıştırılıyor. Bakın çok basit. Document ready function, parantez açıyorum, kapatıyorum. Süslü açıyorum, kapatıyorum. Ve en son buraya gelip noktalı virgülümü koyuyorum. Okey. Bunu yaptıktan sonra butona tıkladığımda olacak olaylar. O halde e, tabii ki biz burada selector'ı seçerken içerisine tırnakla yapıyoruz. Butona tıkladığımda demek için click eventini kullanıyorum. Butona tıkladığımda açtım parantezleri, bir function tanımlıyorum. Yine aynı şekilde süslüyü açıp kapatıyorum. Ve bunun içinde de noktalı virgülü kullandım. Şimdi atamamı yapabilirim. Dolarımı koydum.
Şimdi imajın, bakın şu imajın e, attribute metodunu kullanacağım. Şimdi nasıl kullanacağız? Image nokta attribute diyorum. Ve içerisine gelip e, şu şekilde bir olay yapacağım. İlk attribute'ü width. İlk attribute'ü width. E, bunu açtıktan sonra süslüyü açmam lazım sanırım. Evet. İlk attribute'ü width. İki noktayı koydum. Bu arkadaşın width'i yüz elli olsun. Ve daha sonra ikinci attribute'ün atamasını yapacağım. Height. Ve bu arkadaşın değeri de yüz olsun. Şimdi bu ne demek? Bakın bu attribute, bu bunun value'su. Bu attribute value'su. E, yani size dersin başında e, kullanım tarzlarını söylemiştim. Bu şekildeki kullanım örneğini yapıyoruz şu an. Ve en son noktalı virgülümü koydum. Kaydettim. Yenilediğimde arkadaşlar tıkladığımda gördüğünüz gibi bu şekilde width ve height'ını değiştirmiş oldum. Şimdi bir diğer kullanımını görelim. Ee, sadece bir attribute'üne atama yapmak istiyorsam, mesela örneğin sadece width'e bir atama yapmak istiyorum. O halde şu süslüye gerek yok. Şu süslüyü kaldırdım. Width değerim yedi yüz olsun. yedi yüz piksel olsun. Şuradaki virgülü de kaldırıyorum. Ee, burada bakın width'i tırnakların arasına almam gerekiyor. Evet, şu an kızarmaması lazım. Problem ne? Ha. Ve araya da virgülü koydum. Bakın şurası attribute kısmı. Burası attribute'ün value kısmı, yani değer kısmı. Okey, kaydettim arkadaşlar. Yenilediğimde genişliği ve yüksekliği değiştir diyorum. Burada width'in e, yedi yüz olmasını istedim. Bakalım bir daha yapalım. Image attribute width e, dokuz yüz. Okey, sıkıntı ne? Bir bakalım arkadaşlar. Evet, sıkıntı şu ki e, bakın bunun üstüne geldiğimde e, iki yüz seksen dört width değeri var ve daha sonra bu attribute'ü dokuz yüz olarak ekliyor. Yani bizim yapmamız gereken e, şurayı inaktif etmek.
Evet, yenilediğimde, değiştir dediğimde bakıyorum şu an width değeri dokuz yüz olmuş durumda. Bunu da bu şekilde yapmış olduk. Ee, hatta height'ta biz daha net görürüz arkadaşlar. Height değerini daha net görürüz. Evet. Şu an daha değiştiğini çok daha net görmüş e, olduk. Şimdi bir diğer kullanımını görelim. Bir diğer kullanımı da function kullanımı. Ee, bakın bunu height'ta göstereceğim. İlk başta height'ı beş yüz olsun. İlk başta height'ı bu. Şimdi bunu örneğin elli piksel elli piksel azaltmak istediğim zaman bu işlemi nasıl yapacağım? Bakın image'in attribute'üne geliyorum ve height'ı azaltacağım. O zaman height'ı ben bir fonksiyona bağlayabilirim. Geliyorum virgülden sonra function yazıyorum ve bu function içerisine e, işte number ve value değerlerini e, yazıyorum. Bundan sonra süslüyü açıp kapattım arkadaşlar. Şimdi value değerini ben her seferinde elli piksel azaltmak istiyorum, değil mi? Value değerim kaç benim burada? beş yüz. O halde ben bunu return edebilirim. Return ederken de v eksi elli demem benim için yeterli. Her seferinde elli piksel elli piksel bunu azaltacaktır. Bakın gördüğünüz gibi sürekli tıkladığımda elli piksel elli piksel azalmış oluyor. Ee, son olarak mesela value değerini return ettirme, ettirme olayını göstereyim. Şimdi e, örneğin biz alert'te ekrana bir şey basmak istiyoruz. E, alert diyorum ve içerisine gelip tırnaklarımı açıyorum. İmajın ben genişliğini basacağım. Diyorum ki imaj genişliği diyorum. İmaj genişliği. Burada iki noktadan sonra tırnaktan çıkıyorum ve artıya bastım. Şimdi şu kısmı, daha doğrusu şurayı bir silelim. Şu kısmı da siliyorum. Şu süslüleri de siliyorum arkadaşlar. Ve sadece şurada height'ı alacağım.
Evet. Noktalı virgülle kaldırdım. Bu arkadaşı buradan kestim. Ve bu hemen artıdan sonraki yere yapıştırdım. Ve en son alert noktalı virgülle bitirdim arkadaşlar. Bu bana ne dönecek? Bakın bir return değeri var. Neyi dönecek? Attribute'lerden height'ın değerini dönecek. Benim burada height'ımın değeri kaç? Bakın beş yüz. O zaman e, ben bunu çalıştırdığımda alert ne yapıyor? En yukarıda bir pop-up açıyordu. Diyecek ki bana imaj genişliği e, beş yüz diye dönecektir. Bakalım gerçekten öyle mi? Kaydettim arkadaşlar. Sayfamı yenilediğimde bastığımda gördüğünüz gibi imaj genişliği beş yüz diye bir pop-up açılmış oldu. Evet, bu dersimiz bu kadar arkadaşlar.